Türkiye'de yaşayan emeklilere önemli uyarı. Almanya'dan emekli maaşı alanların yaşam belgesini teslim etmemesi halinde maaşları askıya alınıyor. Belgelerini zamanında teslim edenler maaşlarına tekrar kavuşabiliyor.
Hafta içi her gün saat on dokuzda YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Almanya'dan emekli maaşı alan vatandaşlar için her yıl posta yoluyla bir bildirim gönderiliyor. Bu bildirime yanıt verilmediği takdirde emekli maaşı ödemeleri durdurulabiliyor. Özellikle yurt dışında yaşayan ve Almanya'dan emekli maaşı alan kişiler yalnızca maaş düzenleme bildirimi değil, aynı zamanda Lebensbescheinigung, yaşam belgesi adı verilen önemli bir evrak da alıyor. Bu belgenin ihmal edilmemesi büyük önem taşıyor. Yaşam belgesi, kişinin hala hayatta olduğunu kanıtlayan resmi bir evraktır. Belgeyi doldurmak, resmi bir makamdan onaylatmak ve belirtilen tarihe kadar geri göndermek gerekiyor. Bu onayı belediyelerden, polis merkezlerinden, bankalardan, hastanelerden ve hatta noterlerden almak mümkün. Belgenin zamanında gönderilmemesi durumunda önce maaş ödemeleri askıya alınıyor, ardından tamamen kesiliyor. Günümüzde bu süreci dijital olarak tamamlamak da mümkün. Q R kod ile kimlik doğrulama işlemi PostIdent uygulaması üzerinden kolayca yapılabiliyor. Bu yöntem hem zamandan tasarruf sağlıyor hem de süreci oldukça kolaylaştırıyor. Belirli ülkelerde Almanya'nın veri paylaşımı sayesinde yaşam belgesi talep edilmiyor. Örneğin Belçika, İtalya, İsviçre ve Hollanda gibi ülkelerde yaşayan emekliler için bu belge gerekli değil. Ancak doksan beş yaş ve üzerindeki emeklilerden bazı durumlarda yaşam belgesi talep edilebiliyor. Önemli bir uyarı. Ekim ayının ortasına kadar yaşam belgesi sunmayan kişilerin emekli maaşı ödemeleri Kasım ayı sonunda durdurulabilir. Eğer belge Nisan ayı sonuna kadar teslim edilmezse emekli maaşı ödemeleri kalıcı olarak kesilecektir. Bu nedenle belgelerin zamanında teslim edilmesi büyük önem taşır. Dijital seçeneklerin kullanılmasıyla süreç daha hızlı ve pratik hale geliyor.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.